Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kışlık ev terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 29 lira. Dekoratif saksıda çiçek diyarı, 30 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Taç Ultra Granit ikili tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam 85 lira. Kazaklı sıcak su torbası, tanesi 15 lira. Armut koltuk, 120 lira. Düzenleyici banyo dolabı, 210 lira. Yünlü skoç battaniye, 50 lira. Üçlü baharatlık, toplam 10 lira. Şafır 72 parça çatal kaşık takımı, toplam 400 lira. Mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, toplam 80 lira. 3 tekerlekli pazar arabası, 40 lira fiyatı. 6 parça emaye tencere seti, toplam 140 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Pamuklu dörtlü havlu seti, toplam 25 lira. Homend Mutfak Şefi, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 900 lira fiyatı. Ayaklı ve çekmeceli orta sehpa, 230 lira. 4 parça MDF saatli ve tablolu set, toplam 40 lira. 12 parça çay bardağı takımı, toplam 18 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mini ütü masası, 35 lira fiyatı. Çift kişilik bambu yorgan, 110 lira fiyatı. Ahşap saksı, 13 lira. Grundig toz torbasız elektrikli süpürge, 750 watt gücünde, 640 lira. Pazar arabası, 42 lira fiyatı. 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 80 lira. Canlı çiçek kaktüs, tanesi 9 lira. Elektrikli katmer gözleme ve yufka sacı, 2 yıl garantili, 210 lira. Pamuklu banyo paspas seti, toplam 25 lira. Çöp kovası ve klozet fırçası, toplam 40 lira. Bayan mont, XL'ye kadar beden bulunmakta, 200 lira. Yumuşacık ev terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 15 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. 24'lü ahşap kıyafet ve elbise askılığı, 60 lira fiyatı. Kulplu yuvarlak hasır sepet, 45 lira fiyatı. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 18 lira. Dolap içi raf düzenleyici, 8 lira. Yılbaşı temalı altılı kırlent kılıfı seti, toplam 35 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Dekoratif ahşap duvar saati, 34 lira fiyatı. Bambu 3 hazneli katlanabilir çamaşır sepeti, 110 lira. Singer dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 799 lira. Seramik altılı kahvaltılık ve sosluk tabak seti, toplam 30 lira. Pamuklu mutfak önlüğü ve eldiven seti, toplam 26 lira. Düz keten otantik masa örtüsü, 20 lira. Taş örgü desenli triko kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 35 lira. Onlu doğal pamuk dalları, toplam 12 lira. Altılı gönlü bol çay bardağı seti, toplam 25 lira. Yünlü ve desenli patik, 5 tanesi toplam 45 lira. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Emaye porselen çaydanlık seti, 85 lira fiyatı. Polar tek kişilik battaniye, 50 lira. 8 bölmeli doğal ahşap saksılık, 70 lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, 11 lira. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 250 lira. Oduncu kare çizgili tunik, XL'ye kadar beden bulunmakta, 65 lira. Şafır üçlü havlu seti, toplam 24 lira. Lastikli kavanoz kapağı örtüsü, tanesi 2 lira. Ahşap sunumu seti, toplam 95 lira. Döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 35 lira. 2 bölmeli çamaşır sepeti, 80 litre kapasiteli, 85 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 70 lira. Vakumlu 2 katlı banyo rafı, 20 lira fiyatı. Korkmaz 6 parça omlet seti, toplam 120 lira fiyatı. Emaye saklama kabı seti üçlü, toplam 15 lira. 10 parça çeyizlik döküm tencere ve tava takımı, toplam 1700 lira. Samsung elektrikli süpürge, 750 watt gücünde, 800 lira. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 79 lira. Altılı kahve yanı su bardak seti, 28 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 7 lira. Arnica köpüklü Türk kahve makinesi, tek seferde 4 fincan kapasiteli, ayrıca ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, 320 lira fiyatı. Dekoratif kaktüs çiçek rafı, 40 lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. Ahşap hamur açma masası, 30 lira fiyatı.
Gri renkli anne ve bebek bakım sırt çantası, 35 lira. Tekerlekli koltuk sehpası, 90 lira fiyatı. Sinbo tost makinesi, 2 yıl garantili, 135 lira fiyatı. Samsung 55 inç uydu alıcılı Smart LED TV, 2 yıl garantili, 3399 lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 25 lira. Onlu kurulama ve mutfak peçetesi seti, toplam 25 lira. Erzak ve ölçü küreği, toplam 10 lira fiyatı. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 45 lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 80 lira. 15'li gül şekilli silikon kek kalıbı, 15 lira. Korkmaz Türk kahve makinesi, arkadaşlar otomatik kahve yapma ve hazır olduğunda kapanma özelliği bulunmakta, 320 lira fiyatı. Grundig saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 150 lira fiyatı. Çift bölmeli kirli çamaşır sepeti, 35 lira. Kili yağdanlık takımı, 20 lira fiyatı. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 40 lira. Okey takımı, 60 lira fiyatı. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare yuvarlak tepsi ve bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, 399 lira. Metal kapaklı ekmeklik, 26,5 lira. Korkmaz tombik tava, 26 santim boyutunda, 60 lira. 4 yönlü rende, 10 lira. Paşabahçe üçlü borcam set, toplam 75 lira. Dantelli klozet ve banyo paspas seti, toplam 60 lira. Vakumlu siyah nokta ve akne temizleme aleti, 60 lira. Erzak malzeme dolabı, 60 lira fiyatı. Ahşap takı askısı standı, 20 lira fiyatı. Masa lambası abajur, 40 lira fiyatı. Philips ekmek kızartma makinesi, 8 farklı kızartma kademesi bulunmakta, 180 lira fiyatı. Ahşap standlı altılı çerezlik ve sosluk takımı, 25 lira. Bambu havan, 13 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Döküm gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 75 lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, toplam 40 lira. Metal büyük boy ekmeklik, 25 lira. Granit ocak üstü el tost makinesi, 55 lira. Temizlik seti mop, 50 lira fiyatı. Pembe renkli armut koltuk, 70 lira. Pilav ve karnıyarık tenceresi, 28 santim boyutunda, 65 lira. 6 adet kristal büyük çay kupası, toplam 20 lira.
Alüminyum baklava börek tepsisi, 20 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.